Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere gebelikte beslenmenin önemi ve faydalarından bahsedeceğim. Gebelik yeni bir canlı dünyaya getirme serüveni, kadının kendi içinde fiziksel ve mental olarak yenilenme ve dönüşüm sürecidir. Hepiniz için çok kıymetli olan bu dönemi hem kendiniz hem de bebeğiniz için en sağlıklı şekilde geçirebilmek sizin elinizde ve bu yol sağlıklı beslenmeden geçiyor. Gebelikte sağlıklı beslenme hem bebeğinizin gelişimi hem de dünyaya geldikten sonraki süreçte hayat boyu oluşturacağı bağışıklık sisteminin yatırımını garanti eder. Bunun yanında hamilelik sürecini kendi sağlığınız için de sağlıklı beslenerek geçirmelisiniz. Gebelik şekerinden korunmak, gebelikte alınan aşırı kilolar sebebiyle sonrasında obezite problemiyle karşı karşıya kalmamak için sağlıklı beslenmelisiniz. Bunları yapmaya çalışırken yetersiz beslenerek kendi besin depolarınızı boşaltmamanız da çok önemlidir. Çünkü bebeğiniz bir şekilde kendi ihtiyaçlarını sizin depolarınızdan ve gerekli durumlarda da vücut dokularınızdan karşılayabilir. Bu nedenle aslında ilk olarak kendiniz için bu süreçte iyi beslenmelisiniz. Biz videolarımızla, paylaşımlarımızla sizlere sağlıklı beslenmeyi elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Gebelikte yaşanan özel durumlardan, ortaya çıkabilecek hastalıklardan ve bu hastalıklara alınması gereken beslenme önlemlerinden de bahsedeceğiz. Fakat unutmayın ki her beslenme programı kişiye özeldir. Bu nedenle bu süreçte doktorunuza ve diyetisyeninize danışmayı ihmal etmeyin. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmanızı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sevgiler.